ورګه روپۍ اندې ورګه شکر. Allahu Ekber, elhamdülillah. Maşallah, maşallah.
Afganistan'ı Amerika'ya dar eden Taliban saldırılarına her gün yenilerini ekliyor. Hedefte Amerikan nakliye helikopteri var. Roketler ve ağır silahlarla hazırlık yapılıyor. Bu sırada iki terörist tüm yaşanacakları dünyaya servis etmek için kameralarıyla kayıtta. Hazırlıkların ardından helikopteri beklemeye başlıyorlar. Taliban teröristleri Chinook tipi askeri helikopteri tam ortasından roketle vurdu.
Allahu Ekber. Allah Allahu Ekber, elhamdülillah. Maşallah, maşallah.
Allahu Ekber, elhamdülillah.
Yere çakılan helikopterdeki yedi Amerikan askerinin öldüğü açıklandı. Afganistan'da sadece geçen yıl üç yüz on askerini kaybeden Amerika Birleşik Devletleri tüm kayıplarına rağmen bölgedeki asker sayısını arttırmaya çalışıyor.